Daha iyi. Kanka Yiğit'in şimdi şeyi tutabilir, ses kanalını silebilir, haberiniz olsun.
Ben indirmiyorum o zaman Equalizer'ı.
yirmi üç megabaytı indirirken
bilgisayar internetim sikip onun için. Ya hay amına koyayım bunu yapan.
Dora vurulmuyor ki. Dora vurulmuyor.
Nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Söyle.
Ender Pearl spamla yukarı. Aa girdi geri zekalı.
<laughs> Ananı sikeyim. Ya ananı sikeyim kanka, gel beni kurtar ya. Gel beni kurtar, ağlayacağım.
Nereye girdi lan bu?
Gene girdim C L'ye. Vallahi iki oldu kanka. Anasına büyük küfür edeceğim. Aa içimdeki şeyi kırdı lan.
Giriyorum içeri.
Aa, girdim.
Bak kaçtım. Bak ben sana ne dedim?
Ne yapayım? Ne
Ender Pearl at, Ender Pearl at.
E, kalk at. Hayır hayır hayır. E kalk. Tamam kaçtın.
Açtın. Yanındasın. Red Bull, yanındasın Red Bull.
Red Bull. Ben olmasam.
Vur vur vur. Sapix sen belimse vur. Sapix. Sapix ne yapıyorsun?
Ya şu lavuk içine niye girdi? Aşağı düştüm amına.
Ya oradan çıkarsın, onda sıkıntı yok da.
Lavuğun
Tek dedim, tek dedim, kral tek dedim, kral bende. Yes be, işte bu, işte bu.
Kaç, kaç, kaç. İşte bu be.
Seni beklediğim çok zaman var artık, lanet olsun da arama. Merhem olmadın yarama, yine de sen olmadan kurtaramam. Bir tek seninle arama, gerisi la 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 la.
Öldüm.
Ya kes ananı sikeceğim şimdi. Aa, ben burada ölüyorum diyorum, sen P dokuz, P sekiz, D B ananı sikeyim, yeter artık kanka ya. Üç kişi burada. Kanka baksanıza ya Allah için ya. Lan yukarı çıkacağım baltayla arkana kaza kaza çıkacaksın amına koyayım, çok zor değil ya. Allah çarpsın çok kolay oradan çıkmak. Enes'e diyorum ki kanka balta getir, ora nere ora nere orospu çocuğu ananın amındayım, tamam mı?
dört yedek attı.
Ben de dört yedek yapıyorum işte sonra orada.
Alırsın sen, sıkıntı yok.
Yiğit bir kere de gel ya. Bir set çeksen. Aa, öldüm ki, öldüm öldüm öldüm.
Aptal nasıl öldün?
Yiğit ananı sikeyim senin. Senin ananı sikeyim.
Ama nasıl soktum gördüm acamadım. Nasıl yanlış, hadi bekle şu. Şunu ne ne? Ha.
Zehir öldü.
Çek beni çek beni çek çek beni. Çek beni. Kanka.
Aa ben de öldüm. Yarım kalp. Dedeşten öldüm. E, Ceren öldü, öldüm. Ceren öldüm. Ananı sikeyim, Ceren önde öldüm.
Kanka gidin alın. İtemleri alın.
Aa alamadım.
Öldüm. Öldüm. Ananı sikeyim.
Kanka. Çantayı
Ay, baba bu gece büyük olay var.
Harbi. Benim banım açıldı mı ya E T S ikide?
Anayın amına koyayım. Bu gece büyük olay var.
Baba bak. Bak bütün sanallar ha, haberiniz olsun. Dayko.
Sanalın amına koyayım abi, dur dur.
Gidin kendinize biraz.
Oy, bu ne
Bak her türden var ha bak. Her türden var ha. Gidin çekin gelin.
La abi sana yemin ediyorum.
Kanka bende Çince uygulama var, ben öyle şeyler kullanıyorum.
Abi
U S B kullanıyorum.
Abi ben yalan söylemeyeceğim. Benim otuz bir çekmekten yarram çürüdü Allah çarpsın.
Dayı boş ver ya. Kökü sende değil mi?
Abi, Ben de Kopacak diye korkuyorum artık amına koyayım.
Git biraz daha çek amına koyayım. Bir şey olmaz dayıko.